Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz yatırımcı hızlandırma platformu hakkında. İş insanlarını startup ekosistemine kazandırmak amacıyla yürütülen Yatırımcı Hızlandırma Platformu programına başvurmak için son 4 gün. İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle hayata geçirilen programda mentörlük, yuvarlak masa toplantıları, yatırım simülasyonu gibi faaliyetlerle startup yatırımcılığını öğrenmek için hemen btm.istanbul adresinden başvuru yapabilirsiniz. Başvurmak için son tarih 9 Ocak. Sıradaki haberimiz çağrı dönemi ile ilgili. BTM'de çağrı dönemi devam ediyor. Yaş ve sektör sınırlaması olmaksızın girişimcilere ücretsiz destek sunan BTM'de temel girişimcilik programlarının yanı sıra bir icadı olan kişiler için mucit girişimci başvuruları da devam ediyor. Girişimine destek arayan adaylar eğitim, mentor desteği, yatırımcı eşleştirmeleri, 7/24 ofis imkanı ve birebir danışmanlık gibi imkanlardan faydalanmak için btm.istanbul adresinden 30 Ocak tarihine kadar başvuru yapabilirler. Son haberimiz yatırım alan BTM girişimleri hakkında. BTM girişimlerinden Coprint fon bulucu üzerinden çıktığı yatırım turunda 20.8 milyon TL yatırım aldı. 3D yazıcıların çok renkli ve çok malzemeli modeller üretmesine olanak tanıyan girişim 10 milyon TL hedefle çıktığı yatırım turunu tam 7 dakikada tamamladı. Bir diğer BTM girişimi olan taşınabilir klima ve buzdolabı teknolojisi Pekart da fon bulucu üzerinden yatırım turunu tamamladı. Pekart yatırım turunda 1408 yatırımcı ile %120 fonlama oranına ulaşarak 2.168.920 TL fon topladı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.